Hepinize Misye kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar gerçekten o hareketi yapacağım. O hamleyi yapacağım abi bu videoda. Paramız var mı lan, dur bakayım. Ha iyi varmış. Bugün arkadaşlar gideceğim dört yüz liraya. dört yüz lira. Evet, yanlış duymadın abi. Tam tamına dört yüz lira ama ondan önce senden bir isteğim var. Bu videoya şöyle bir like atmanı istiyorum. altı yüz altmış altı like gelirse çok güzel olur. Umarım gelir. altı yüz altmış altı like hedefimiz var. Daha çok Squad Busters isteyenler için oyunumuza gireceğiz. Bugün şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hem sizlerle birlikte doksanıncı seviye takım ligine doğru yükseleceğim abi. Bunu bin iki yüze kadar çıkarttım ve bekliyorum. Ee, bugün yine mükemmel şeyler yapacağız. Öncelikle elmas yolundan bir başlayayım. Burada iki tane bize mega karakter veriyor. Bunları alıyorum abi. Hemen şuradan bir mega karakter daha aldım. Arkadaşlar sezonun bitmesine on yedi saat kadar bir süre kaldı ve ben buradan ay ışığında eşleşme sezonu, oyunun ilk sezonunu alacağım. Super Pass dört yüz lira ve çok pahalı, aşırı pahalı. Yani bu kadar pahalı olmasını ben çözemedim. Ya Brawl Pass'le Brawl Pass Plus'la aynı fiyata satıyorsunuz. Bu bir düşürülürse veya ödüller daha güzel olursa daha iyi olabilir. Ne veriyor? Süper evrim, evrimlerden istediğini seç. üç yıldız bir süper evrimi size veriyor. yüz bin altın veriyor. on dört tane Kitsuncadı, yani bu mega karakterlerden veriyor. dört destansı sandık, üç ender sandık, altı tane sihirli şeyli yine mega karakterler. Megalar çok önemli değil. üç tane füzyon anahtarı, altı tane sandık bileti, yüz çekiç ve üç tane destansı anahtar veriyor. Benim burada asıl alma sebebim yüz bin altın ve sandık biletleri. Belki bir de süper evrim olabilir. Bu kadar. Diğerlerinin hiçbir önemi yok benim gözümde. Şimdi şöyle de diyor olabilirsiniz. Dükkana baktığımız zaman dükkanda bu arada şöyle teklifler var. Buz ruhları bilmem ne cart curt bir şeyler geldi. Ağır silahlı geldi mesela. Buradan bunları falan. Yani bunlar çok önemli değil bence. Bunlar tırt ama bunları geçtiğimiz zaman başka ne var şöyle güzel olabilir dediğim. yüz yirmi liraya da haftalık özel teklifi varmış. Neyse. Şimdi benim kafamı çelmeye çalışıyor Supercell. Ha ondan önce şuradan bir destek verelim. Onur abiye mi destek verelim? Bugün tam Onur abiye destek verelim bu videoda. Ve onunla birlikte pesimizi alalım. Şimdi arkadaşlar burada e, normalde dört yüz liraya yüz on bin altın alabiliyorsunuz. Direkt bunu al, alınabilir ama diğer pesi alacağım ben. Yani diğer bütün malzemeleri on bin altına eş değer değil. Daha fazla buradaki gelen malzemeler. Yani normal dükkandan alsam on bin altın fazla alacağım dört yüz liraya. Ama burada onun yerine işte destansı sandık veriyor, ender sandık, mega karakterler, anahtar bileti, işte sandık bileti, anahtarlar, çekiç mekiç, evrim bir şeyler verdiği için daha iyi tabii ki. O yüzden bunu alacağım. Ve dükkanda ücretsiz olan neyimizi Ee, şurada bir Colt vermiş, üç tane Colt'umuzu aldık. Başka da bir şey yok zaten. Sonrasında gelelim şuradan karakterlerimizi yükseltmeye. Goblin'i yükseltiyorum. Bayağı bir geliştim oyunda. Bayağı bir ilerledim. Bayağı güzel de öğrendim açıkçası, onu da söylemem lazım.
Ve bin dört yüz oldu. Son bir karakter daha yükselttiğim zaman bu işi burada bitireceğiz ve şu hamlemle birlikte arkadaşlar yükseltiyorum. doksanıncı seviyeye ulaşmış olduk. Takım ligini açtık. Hall of Fame diyor. Tamam aynen kanka. Yeni dünyaya ulaştık. İşte bu, işte bu. Tamam, devam etmek istiyorum. Takım ligi diyor. He, sonra buradan ilerliyoruz. Anladım. Tamam. Zaten mantığını biliyoruz. Artık sıralamaya kupa mupa geliyor, bir şeyler oluyor sanıyorum. Ee, okey. Ne oldu burada? Oy, orta kısım değişti. Tamam, takım ligine girdiğimizi bize gösteriyor. Artık önceki taraf gitti. Şimdi şöyle yapalım öncelikle. Bir şuradan yükselteceğimiz her şeyi yükseltelim. Jesse'yi mesela yükseltiyorum. Aynen öyle. Sonrasında şurada bir tane ödül var canavarlardan. Tamam. Pinyata ödülleri var. Onu alacağım. Ee, burada dükkanda ne var oğlum ücretsiz? Hala ücretsiz teklif diyorsun bana. Ha, şuradan tüccar gelmiş. Tüccarı aldım, tamam. Şimdi istiyorsanız arkadaşlar gelelim ve buradan parayı ve abi dört yüz lira vereceğim ya. Abi dört yüz lira gerçekten vereceğim. Şuna veriyorum arkadaşlar. Tekrardan ödülleri bir tur daha göstereyim ve hazırsak satın al diyorum. Ve arkadaşlar gidiyorum, bütün aşklar yüreğimde. Süper Pass'i açmış olduk. dört yüz lira gitti abi.
dört yüz liramı geri ver Supercell.
Evet, ödüllerimizi toplayalım. Şimdi mantıklı bir şekilde düşünmem lazım. Üçüncü seviye evrim verecek sıfırdan bir karaktere ve benim şöyle bir bakmam lazım. Şimdi enderliğe göre sıralayacağım bunu. Tamam, üç yıldızları zaten geç. Dur lan, yıldıza göre sıralayayım. Yıldıza göre sıralayabiliyor muyum? Sıralayamıyorum herhalde. Galiba sıralayamıyorum arkadaşlar. Dur neyse, şöyle enderliğe göre sıralayıp bir bakacağım. Şimdi üç yıldız olmayan ne var? Ağır silahlı var, geçiyorum. Geçiyorum abi. Buz büyücüsü var bak. Direkt bir level. Hiçbir şey yok. Buna üç yıldız basabiliriz. Kafamda var. Şu anda bu olabilir gibi düşündüm. Onun dışında enderliği düşük, yani destanslardan yapsak diyeceğim. Bu zaten az kalmış bunun yükselmesine. Ee, Royal Kralı yani bilmiyorum, basmaya gerek, Mortis'i açamadık zaten. Bir dakika lan, Mortis'e verebiliyor muyum? Mortis'e veremiyorsa, verebiliyorsam Mortis'e vereceğim. Dur. Mortis'e vereceğim. Ya da Doktor T'ye vereceğim. Okçu Kraliçe'ye, Barbar Kral'a vermeye gerek yok. Ya da şöyle yapacağım arkadaşlar. Buz büyücüsüne vereceğim. Çünkü bu zaten üç yıldız. Hiç buna, bunu zar zor açtım ben kanka, tamam mı? Bunu yaparsak olabilir. Bak elmas yolunda bir sürü ödülüm var. Buradan öncelikle tüm enderlikten diyor. Abi ne olur ver lan Mortis'i, ver ya. Abi ver Mortis'i ya. Hayda. Buz büyücüsü. Ben sana doğru gideceğim gibi gözüküyor kanka. Şöyle bir daha bakıyorum. Tamam, buz büyücüsüne gidiyorum arkadaşlar. Ee, çünkü üç seviye yap. Dur diye bir dakika, şuradan bir kraliçeyi basayım. Yok, ee, ee, gerek yok. Tamam, gideceğim. Buz büyücüsünü basacağım. Sıfırdan bir evrimini verdim buz büyücüsüne. Direkt olarak süperledik. Tamam diyorum. Bir dakika, ona bir bakmak, bakmak istiyorum hemen. Buz büyücüsü. Oy, şuna baksana abi. Çok iyi oldu. Bu mükemmel oldu bizim için. Devam ediyorum elmas yolundan. Altınım var. Altınları topluyorum. Şuradan cadı veriyor. Destansı sandık.
Süper destansı. Hadi bakayım. Ne geliyor? dokuz tane şifacı. Tamam, devam ediyorum. on bir bin altın. Ee, ender sandık geliyor. Süper büyük bir ender sandık. Buradan ne vereceksin? on dört tane Nita verdi lan. Tamam. Yine e, sihirli şeli falan filan veriyor. Altınları alıyorum. Füzyon anahtarı. Bu anahtarları hiç kullanmıyorum bu arada. E, tamamen oyun beni nereye doğru iteliyorsa oradan gidiyorum abi. Bazen çok kötü oluyor ama. Sandık biletlerini almayacağım. Şu an abi almalı mısın? Ya bırak ya. Böyle saçma bir şey var mı kanka ya? Tamam, mega bunu da aldım. on bin altın diyor. Bunu da aldım. Destansı sandık. Hadi büyük. Hadi işte bu. Tamam, en azından büyük oldu. Ne geliyor? Royal Kralı geldi. Ender sandık veriyor. Süper büyük olur mu? İşte bu be. Gönder gelsin. sekiz tane binici attı. Tamam, on iki bin altınımı şuradan aldım. Sihirli şeliği aldım. Bu arada bu çekiçler çok az arkadaşlar. Bu çekiçlerin artması gerekiyor kesinlikle. on bin altınımı aldım. Yine mega e, cadıyı aldım. Hadi bir süper büyük. Hadi. Aga be. Ne vereceksin? Royal Kralı verdi. Abi şey, kraliçe mıraliçe at. Kraliçeyi üç level yapamadık hala bak. Ayıp. Ayıp oluyor ama. Ya burada dört yüz lira verdim. Herkesin karşısında ayıp oluyor kardeşim. Bir sürü sandık biletim oldu ha. Altını da aldım. Destansı sandık. Hadi bir süper büyük bak. Hadi. Hadi oğlum. Büyük verecek. Büyük bile vermedi. Yazıklar olsun. Aa, yeni karakter geliyor. Yeni karakter geliyor.
Gelmiyormuş. Ya bu ne ya? Oğlum yeni karakter geliyor sandım ya.
Neyse, şuradan on bin altınımızı daha alıyoruz. Bir adet daha kit sunca da aldık. Ve arkadaşlar dört yüz lirayı bu şekilde ezdik. Hayırlı olsun. Abi dört yüz lira verdim şuna ya. yüz on dokuz bin altınım falan oldu ama bir de şöyle bir şey var. Şuradan yükseltebildiklerimizi bir yük... Ya da dur. Ne yapalım biliyor musunuz? Bak, pinyata çubuğu var. Pinyata çubuklarını yapacağım arkadaşlar. Bakalım buradan ne verecek? Bininci kademedeki pinyatadan mega karakter attı iki tane. Allah'ım ya Rabbi ya. beş bin beş yüz kırk altın. Bir tane mi anahtar verdin? Abi şaka mı? Ya bari bilet kaç? İki de bilet. Rezil. Ödüller rezil arkadaşlar. Hiçbir halta yaramaz. Bu arada bunu ben bin beş yüzünü tamamlarım. on altı saati kalmış. Ulan tek, var ya tek başıma fulluyorum ha. <laughs> Mükemmel olay. Evet, şimdi arkadaşlar gelelim yükseltme işlemlerimizi yapalım. Ondan önce mega karakterlere bakacağım. Ha, burada kırk beş tane sihirli şelim falan var. İyi, tamam. Gelelim Nita'yı yükseltmeye. Bunu bastım.
Geçiyorum. Başka ne var? Burada domuz binicisi var. Bunu da yükseltiyorum bir seviye. Royal Kralı'nı yükseltiyorum. Bayağı Royal Kralı attı ha bu arada. Tamam, B'ye geldim. B'yi üç yıldız yapıyoruz. B'yi üç yıldız yapıyorum. Yeni evrime ne veriyormuş? B'nin arıları savaşın sonuna kadar onunla kalır diyor. Tamam, buradan bunu evrimleştiriyorum ve üç yıldız oluyor. Süper oluyor. Tamam. Gayet güzel, bu da hoşumuza gider kardeşim. Şifacıya geldim. Şifacıyı bir tur bastım. Bu arada ikinci kademeye doğru çok az kaldı. Açamadığım Mortis ve Doktor T var. Bunları da en kısa zamanda açmayı istiyorum. Onun dışında burada bu arada buz büyücüsünü çok iyi akıl ettim bence. Çok mantıklı bir hamleydi. Oradan güzel kar ettik. Şimdi arkadaşlar gelin biraz sizlerle bir maç atalım. Şöyle yeni e, takım liginde bakalım neler yapacağız. Oyna diyorum. Ay yeni karakterleri sekiz saniye falan diyor. Ben böyle gireceğim. Maviş var, ben böyle giriyorum abi. Ben böyle giriyorum. Beni ilgilendirmiyor. Ya öfkeli sarmaşıklar çok hiç sevmediğim bir mod. İğrenç bir mod kesinlikle. Ee, bak bu oyuna ne gelmesi lazım biliyor musun? Modu biz seçebilmemiz lazım. Modu benim seçebilmem lazım abi. Ben gidip de saçma sapan ee, şeylerde oynamak istemiyorum. Hemen şöyle diğer sandığa git. Aa, bir de lag var, bir de lag var. Ver sandığımı ver. Şeli attı. Şey, dur şu kum tanelerini bir ee, şöyle patlatıyorum. Hemen şuradan. Ya bu modu hiç sevmiyorum çünkü oyun hemen daralıyor. Güçlenmeniz gerekiyor. Güçlenmezseniz direkt Zortingen zaten. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, şurada bir şuraya bir gideyim bakayım. Ne yapacağım biliyor musun? Şeyle alacağım çünkü şu aşağıda şey var. Mavi var. Onu bir parçalamam lazım. Hadi oğlum. Hadi lan lan vurun. Tamam, bunu aldım ama şunu basıp yukarıda neler yapıyorum hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok neler yaptım hakkında. Şuradan şöyle bir, şöyle bir güzel vurduk oraya. Güzel bir girdik gibi bir şeyler oldu ama e, sen ne yapıyorsun? John Wick. John Wick botsun, öleceksin. John Wick öleceksin. Hadi oğlum. Hadi. İşte bu be. Tamam dur bir dakika bir dakika. El Primo ver. Şunu kır. Şöyle ver. Tamam. Dur şimdi sakin olalım öncelikle. Şunu ver. Sıhhiyeci alacağım. Artık çok fazla bir e, şey yapmaya gerek yok. Tamam şöyle şöyle geliştim. Mavi şuraları bir toparla gülüm sana zahmet hızlıca. Aynen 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 aynen. Aldım burayı. Şimdi ne veriyorsun? Shelly ver. Shelly iyidir. Şuradan canı aldım. Aşağıdan bir sandık daha açacağım. Bir sandık daha şuradan ver. Buradan ne ver? Maviş ver. Tamam, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ee, o biraz güçlü bir abi mi bilmiyorum. Dalsam aslında olabilir ha. Dur. Dur bir dalayım. Dur bir dalayım. Dur bir dalayım. Vur. Vur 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 vur.
Vur vur vur. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. Şunları da parçalayalım arkadaşlar. Hemen şuraya geldim. Shelly'yi füzyonladım. Ve yukarı gidiyorum. Yeni sandıktan sıhhiyeciyi aldım. Aslında şey de alabilirdim ha. Domuz binicisi de alabilirdim ama. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi vurun. Vur abi, vur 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 vur. Tamam. Şöyle geldim. Domuz binicisi çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şu an ben güzelim. Bayağı iyiyim. Ee, her açıdan. Fenayız, başa belayız. Şimdi bir adam bulmam lazım benim. Hah, buldum. Hah, bul. Şöyle atacağım. O adamı vurabildim mi hiç acaba? Hop. Aynen. Aa dur. Neyse tamam. O, o adama geleceğim ben, dur. Şuradaki buzruhlarını bir keseyim. Ah, boşa attık gene. Bom, bombeyi boşa salladık ama. Aha, kırk oldu, ver. Binici mi? Ee, bence büyücü ver. Bence büyücü ver ve can bas. Bence büyücü ver ve can bas. Hadi. Şimdi fight'e giriyoruz. Artık buralar daralıyor alanlar biliyorsunuz. Ee, o yüzden dikkatli oynamak gerekiyor tabii ki de. Selamünaleyküm. Siz ne yapıyorsunuz? Oy, kaç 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 kaç. Şöyle kenara çekildim. Sıhhiyeci can bas gülüm. Hadi oğlum benim. Tamam. Güzel. Şuradan bir top daha alıyorum. Şuraya atıyorum. Şu büyük boss'u kesebilir miyiz arkadaşlar? Hızlıca. Aynen öyle. Aynen öyle. elli oldu, ne veriyorsun? Barbar Kral verdi. Barbar Kral'ı alırım. Şimdi aşağıdan birini, birini sıkıştıracağım ve dalacağım artık. Artık dalmamız gerekiyor çünkü. Son otuz saniyeye doğru girdik çıtırından. Son otuz saniyeye girdik. Selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ha? Abdullah. Abdullah. Vur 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 vur. Oğlum çok kötü oldu ya. Oğlum öldük lan. Lan öldük ya. Vallahi öldük ha. İşte böyle son dakika girmek sıkıntılı olabiliyor. Şuradan Mike aldım bir tane ama yenildik ki be. Aga be. Aga be. Aga be. Dur lan dur. Bak bak bak. Beşinciyim beşinciyim. En azından altıncı olmadık. Yani öyle bakmak lazım. Çünkü bu modun Allah belasını versin ya. Bu nasıl bir mod ya? İğrenç bir mod yapmışsınız kesinlikle. Neyse arkadaşlar, bu şekilde bir maç yapmış olduk. Bu modları seçmemiz lazım. Supercell o güncellemeyi serisinden getiriyorsun, canımı sıkma kardeşim. Bizim burada canımızı sıkma yani. Ne veriyorsun buradan da bakalım şöyle. dört tane tavuk verdi. Eyvallah. Eyvallah. Yükseltebiliyor muyum? Galiba yükseltemiyorum daha. Bakayım. Bir tane daha gerekiyormuş. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın aşağıdan. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.